Arkadaşlar merhaba. Şimdi çalışacağımız parça şu metrisin önü. Arkadaşlar bunu <clears throat> yine cümle şeklinde yapacağız. Yalnız ben hem notalarını söyleyeceğim hem cümle şeklinde, hem notaların yerini öğrenin. Zaten notalar birbirine yakın. Hem parmaklarınız alışsın. Arkadaşlar yine bildiğimiz gibi bir, iki, üç, dördüncü perdeye, yani do perdesine elimizi ne yaptık? Baş parmağımızı koyduk. İşaret parmağımız mi'de. bir, iki, üçüncü perde alt telde. Dör, e, ikinci parmağımız fa'da. Üçüncü parmağımız da zaten dördüncü parmağımız sola gidiyor. Üçüncü parmağımız da ona destek veriyor ve süslemeleri yapıyor. Şimdi arkadaşlar şu metrisin önü. Ne yaptık arkadaşlar? Fa'da başladık. Bak. Şu metrisin önü. Fa, mi, fa, re, mi, do. Bakın arkadaşlar. Fa, mi, fa, re, mi, do. Bir cümle kuruyoruz değil mi? Notayla da bir cümle kuruyoruz. Yani şu metrisin önü. Fa, mi, fa, re, mi, do. Arkadaşlar fa zaten neydi? bir, iki, üç, dördüncü perdenin alt teli, yani üstteki do perdesinin alt teliydi. Ona ikinci parmağımızla basıyoruz. Üç, e, mi de hemen yanı ne yapıyoruz? Birinci parmağımızla alt tele basıyoruz. Alt telin boşu neydi? Re'ydi. Yani alt tele boş vuruyoruz ama. O Re'ydi. Bak bu türkünün içerisinde geçiyor. Fa, mi, fa, re, mi, do. Bak ne yaptık? Cümleyi tamamladık. Fa, mi, fa, re, mi, do. Fa, mi, fa, re, mi, do. Fa, mi, fa, re, mi, do. Şu metrisin önü. Şu metrisin önü. Şu metrisin önü. Şu metrisin önü.
Arkadaşlar siz de çalışırken hem şu metrisin önü diyerek çalışın, hem de biliyorsanız e, notayı yerlerini zaten öğreneceksiniz ya. Biliyorsanız notayı söyleyerek de devam edebilirsiniz. Fa, mi, fa, re, mi, do. Şu metrisin önü. Fa, mi, fa, re, mi, do. Yani aynı cümleyi kuruyoruz. Birisini notayla kuruyoruz. Birisini ise normal kelimelerle kuruyoruz. Fa, mi, fa, re, mi, do. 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 Şu metrisin önü, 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 bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Arkadaşlar en son do vuruşumuz ne? One. Yani dört saniyelik vuruşumuz. One. Bak. Fa, mi, fa, re, mi, do. Evet arkadaşlar. Bu birinci bölümü tamamladık. Çalışın lütfen.